Hepinize arkadaşlar, burada sizlere Roblox yeni gelen promosyon kodunu göstereceğim. Ama koda geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuza geldiğinizde bu tür videolardan direkt haberdar oluyorsunuz ve orada oyunlar oynayıp sohbet falan ediyoruz ve videolara katılabiliyorsunuz. Abone olup bildirimleri açarsanız da böyle promosyon kodu, event falan geldiğinde direkt size bildirim gelir ve ilk siz alırsınız o eşyayı. Şimdi hemen size göstermeye başlayacağım. Üst kısmımıza home yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen buraya ben promo codes yazacağım. Büyük harfim değil, tam promo codes yazıyorum. Sesim farklı, şu anda kulakta mikrofonu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi promosyon kodu sayfasına geldik. Bu şekilde enter your code diyor. Hemen buraya kodumuzu yazıyoruz. Promosyon kodumuz Amazon Narvel 2020 arkadaşlar. Narvel yanlış yazdım sanırım. Amazon Narvel 2020. Bu şekilde sanırım deneyeyim oluyor mu diye. Ve gördüğünüz gibi oldum. Siz oraya durdurursunuz artık. Hatta bir daha yazayım. Amazon Narvel, yanlış yazdım değil mi? Yok. Yanlış yazmadım. Amazon Narvel, bu şekilde Narvel 2020 ve bu şekilde redeem diyorsunuz ve ben yaptım, yanlış yazdım zaten. Siz videodan bakarsınız arkadaşlar veya Discord'dan da söyleyebilir size. Videoda gördüğünüz zaten. Hemen avatara giriyoruz bu şekilde. Buraya ben buradan size size göstereyim. Dapper Narvel gördüğünüz gibi bu şekilde çok tatlı bir şey. Hemen bakıyoruz bunu, hemen kuşanalım. Gördüğünüz gibi şimdi yükleniyor burası. Biraz geç yükleniyor. Roblox belki sıkıntı olabilir. Biraz zor yükleniyor. Hatta ben direkt gireyim şeyin eşyan sayfasına bakayım. Zaten ben bunu videosunu çekmiştim böyle promosyon kodu gelecek diye ve geldi de zaten. Bu şekilde bence bayağı tatlı bir promosyon kodum. Video like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız da zaten böyle şeylerden ilk haberdar olursunuz. Hoşçakalın ve bay bay.